İşinden memnun olanlar azınlıkta. Para sorunu deseniz herkeste atasporu olmuş. Ekonomi yamalı bohça. Psikoloji tımarhanelik. Sosyolojiye sıra bile gelmiyor. Tahammül seviyemiz düştü. Yalan, hile, hurda çoğaldı. Kandırmayan esnaf, bulduğu cüzdanı sahibine teslim eden vatandaş, çalmayan politikacı şaşırtır oldu. Yaşlılar Facebook'ta, çocuklar YouTube'da, gençler Instagram'da, geriye kalanlarsa TikTok'ta. Ayrışmalara sıra geldiyse listemiz daha uzun. Dünyada bizim gibi ayrışabileni yoktur. Fenerbahçeli Galatasaraylı, Türk-Kürt, Alevi-Sünni, AK Partili CHP'li, dindar-seküler. Yani çok pardon ama nereye gidiyoruz freni patlamış kamyon misali? Nerede o bağdan üzüm koparınca yerine parasını bırakan ruh? Nerede ben bugünkü kazancımı hallettim, komşum esnaf kazansın diyen ruh? Sen yanmasan, ben yanmasam, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Nerede o eski öğretmenler? Nerede o eski Ramazanlar? Nerede o eski Müslümanlar? Nerede o eski politikacılar? Nerede o eski sanatçılar? Nerede o eski yazarlar? Bir diriltici nefes bekliyoruz. Tek çiçekle bahar gelmediği için topyekün bir uyanış bekliyoruz. Kalabalıklar içindeki sessiz yığınlardan yeni bir ses, yeni bir uyanış, bir coşkun hareket bekliyoruz. Neredesin? Neredesin ey ruhlarımızı diriltecek İsevî nefes? Neredesin bizi kendimize getirecek Davudi ses? Neredesin bizlere ab-ı hayat sunacak Muhammedi aydınlık? Neredesin? Neredesin?